Şöyle ben geri geri geleyim. İşimiz garanti olsun. Yani tuttuk. <laughs> Acele olan yükte bir de ters şeride girdik ya. Bizdeki şans da işte böyle bir şans yani, yapacak bir şey yok. Sanal Jetçi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine kaldığımız yerden yolculuklarımıza devam ediyoruz. Geldik burada böyle bir gün falan dinlendik. Dinlenmenin neticesinde işte yükümüzü bulduk. Çok şükür sıkıntısız. İşte ön göğsü piyano bileğe kaplattık. Alt taraflara birer tane Mercedes logolu paçalık taktık. Yani araba canavar gibi oldu. Hadi gelin yavaştan yolumuza çıkalım. Marşımızı da basalım. on üç tonluk bir işkembe götürüyoruz. Sırbistan taraflarına doğru gideceğiz. Yükü biraz inceledim. Yani inşallah sıkıntısız şekilde gideriz. Viranje şehrine gidiyormuşuz bu arada. dört bin beş yüz liralık bir para alacağız. Şöyle yolumuza yavaş yavaş artık çıkalım. Dorsemizin de dingilini kaldırayım ben. Hani çok gereken bir şey değil. Bu yük için en azından. Lastiklerimiz en azından aşınmasın, oradan kurtaralım. Tabii şehir içi olunca ister istemez trafik ışıkları vesairelere denk gelebiliyoruz. iki yüz doksan altı kilometre kadar bir yolculuk var önümüzde. Biraz acele gitmemiz gerek. O yüzden elimden geldiğince yardıracağım. İnşallah yollarımız da düzgündür. Yolda üç dört tane gişe var. Böyle navigasyondan böyle açtım, baktım, özellikle bir inceledim. Ama üç dört kişiye gelene kadar çok bir şey yok gibi görünüyor. Ama inşallah çok bir şey görmeden, çok bir şey yaşamadan hızlıca yükümüzü teslim ederiz. Ya bu Kron Dorse canavar gibi oldu. Bir de böyle o ön göğüs falan kaplattım ya. Yani tadından yenmiyor, öyle söyleyeyim. Araba iyice böyle kendini belli etmeye başladı yani. Zaten Mercedes yıldızda rütbe sorulmaz, eyvallah. Ama tutup da bir de böyle ufak tefek oynamalarla arabayı düzeltmek çok çok daha fazla keyif veriyor doğrusu. Yani bakalım daha yapılacak bir şey var mı yok mu, duruma göre bakacağız, edeceğiz, göreceğiz. Yani M P beş piyasaya düşene kadar en azından aracı değiştirmem diye düşünüyorum. Şöyle sağdan çıkıyormuşuz. Çıkışımızı yapalım. Sonra gazlamamızı yapalım.
Yollar bomboş. Yani iyi bir saate denk geldi aslında yük. Dediğim gibi bir gün yattık. Gündüz işte bu işlerle uğraştım. Araştırdık biraz. Bir günde çözebilir misin? Çözebiliriz abi. Tamam dedim, yapıştır gelsin. Hemen gittik. Kaplamayla alakalı malzemeler aldık. Fiyatta hemen hızlıca anlaştık. Baktım orada paçalıklar böyle bana sırıtıyor. Hemen şu yüzü geçtiğimiz için tako ötmeye başladı tabii. Onu kapatmamışız. Neyse sağlık olsun. doksan dokuz gideriz biz de. Hiç problem yok. Şöyle doksan dokuza sabitleyeyim. Bizim için yeterli olacaktır yani. Sabah altıdan önce varmam gerek. Şöyle yol müsait, hızlıca sollayalım. Bilmediğimiz yollarda tehlikeli hareketler yaptık ama yapacak bir şey yok. Bir an tırsıntıdan sesim soluğum çıkmadı. altıya kadar yetişeceğimizi umuyorum ben en azından. Ama durum bize neye gösterir bakacağız hep beraber. Hafiften frenle dönelim de ne olur ne olmaz. Ben hala bu Kron'un yalpalama işlerini tam aşina olabilmiş değilim. Zaten çok fazla kilometrede yapmadık. Yüküm hafif evet. O yönden yana sıkıntı yok. Ama yine de işimizi garantiye alalım. Yükü patlatıp da bir de tutup araba ücreti vesairesi bilmem nesi vermeyelim. İşe işlemlerini de hızlıca hemen hallettik. Ama önümüzde hayda. Yine ufaktan bir hata verdi araba. Önümüzde bir gümrük var. Sırbistan'a geçeceğiz nihayetinde. Şuradan geçebilir miyiz acaba diye düşünmüyor değilim ama şöyle ben geri geri geleyim. İşimiz garanti olsun. Yani tuttuk. <laughs> Acele olan yükte bir de ters şeride girdik ya. Bizdeki şans da işte böyle bir şans yani, yapacak bir şey yok. Sağım müsait diye hiç bakmadım ama dörtlüyü yakıp gidelim. Arkamız hala müsait. Herhalde şurası kurtardı diye düşünüyorum. Şöyle aktarmamızı düzgünce yapalım da. Ufaktan çıksak da çok bir şey fark etmez. Zaten yüksek bir kaldırım değil. Şuradan geçmeyi bile düşündüm şu önümüzdeki yerden. Ama arabanın altını sürtebileceğini düşünüp kıyamadım sonra. Lastikler de zaten aşındı. Bir de iyice araba yüklüyken tutup da oralara girmek çok mantıklı olmaz yani lastikler açısından. Bu arkadaş niye burada bekliyor ben onu anlamadım ya.
Herhalde gümrükle alakalı problemi olanları bu şekilde bir işlem yapıyorlar diye düşünüyorum. Hemen şu gümrük işleri halledip gelelim. Hallettik. Sıkıntı çıkarmadılar çok şükür. Ben ayağıma gelirler diye bekliyordum da şu sol aynada görünen ofise gittik. Orada ıvırı zıvırı belgeleri falan gösterdik. Adamlar kendi ülkelerinden çıkış olurken çok da önemsemediler. Ama ileride bizi ne bekliyor bakacağız. Sonuçta bir ülkeden çıkışta çok büyük belki problem yaşamayabiliriz ama girerken bayağı problem yaşıyoruz. Makedonya'ya geldik bu arada. Dediğim gibi yani Üsküp'ten falan geçip Sırbistan'a bağlanacağız. Oradan devam edeceğiz. Bakındım şöyle çevreye, yine kimseyi göremedim. Kendi söküğümüzü kendimiz dikelim dedik. Saatler ilerliyor. Artık bir an önce varmamız lazım yani. Biraz daha beklersek, oyalanırsak büyük sıkıntılara sebebiyet verebilecek bu durum. Ya benim canımı sıkan şey şu arabada yine artık pompalardan mı neyden motor arıza ışığını yaktı. Yani insan arabacı olunca böyle ufak tefek şeyler olsa bile üzülüyor. Çünkü hani şöyle baktığımız zaman belki daha büyük bir problem var ve bunu bu arıza ışığı düzgün tespit edemiyor. E ben de artık hep aynı problem olduğu için çok da üstüne gitmiyorum. Gayet de normal bir şekilde hareket ediyorum. Ya inşallah çok sıkıntı yoktur diye ümit ediyorum. Bakacağız. Şöyle hızımızı da sabitleyelim. Önümüz ana yol, otoban. Rahat rahat gidelim. Yük hakkında şu önce şu camı bir kapatayım. on üç tonluk bir işkembe götürüyoruz. İşkembe götürme durumunda dört bin lira falan para alacağız. Yani şu ana kadar ceza yemeden geldik mesela buraya kadar. dört bin lira güzel bir para üç yüz kilometre için. Yani yakıtı vesaireyi göz önünde bulundurduğumuz zaman bize büyük bir kar kalacak diye düşünüyorum. otuz üç litre ortalama düşünsek geçen günkü hesap. Geçen gün bayağı saçma bir hesap yapmışım. otuz üç litreden üç yüz kilometre etti sana yüz litre. yüz litrede yedi liradan yedi yüz lira sekiz yüz lira para yapar. E bu da bizi her türlü her koşulda kurtarır. Önümüzde polis var. Ben şöyle biraz hızı keseceğim.
seksenlere kadar falan bir düşeyim. Yani ne olur ne olmaz. Radarı çaktı mı ağzımızın tadı kaçar yani boş yere. Hiç lüzum yok. O yüzden düzgün adam akıllı geçelim yanından en azından. Bu motor arızası yine var bir şeylik ama hayırlısı yani. Ne olacak bilmiyorum ya. Her gittiğimiz yerde böyle sürekli baktırıyoruz. Yani en kısa zamanda Nürnberg'deki garaja gidip en azından bir bizim ustaya sordurmamız lazım. Çünkü iyice artık can sıkmaya başladı bu durum. Ve her gittiğimiz yerde de ister istemez üç lira oraya beş lira oraya vere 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 baya böyle canımız sıkılıyor. Bu can sıkıntısı da bize ister istemez işte moral motivasyon bozukluğu, para kaybı, yolda böyle kafayı takma vesaire yapma gibi durumlara sebebiyet veriyor. Olsun, çok problem değil. Biz yine de keyfimizi sürmeye çalışalım en azından. Hiçbir şey süremiyorsan tır sürerken keyfini sür. Ki bu yollar bitsin, yoksa bu yollar bitmezdi yani. Bugünlere gelemezdik. Sevdiğimiz işi yapıyoruz çok şükür. Yaramazlık yok. Bir sıkıntımız yok. İşte bir kaza yaptık biliyorsunuz. Bayağı bir oldu üstünden. Belki bir seneye yakın geçmiştir yani, hatırlamıyorum ben artık miladını. Arabamız bayağı yattı. Problemler yaşadık. Polis arabasına çarptık. Bir tane sivil araca çarptık. E hal durum böyle olunca ister istemez mesela maddi olarak büyük problemler yaşadık. E, o durumları atlattık. O durumları atlattıktan sonra işlerimiz çok şükür yolunda gitti. Ama günümüz şartlarından ötürü biraz böyle nakite dur- dönme gereği duyduk. Aman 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 aman. Arabanın altı sürtmesin diye çok şey yapmıyorum. Yine körükleri kaldırmadım. Araba bayağı böyle yerde. Giderken de şimdi kaldırmak çok mantıklı değil. O yüzden dönüşte biraz yavaş girme gereksinimi duydum. İşte nakite döndük diyordum. Yani kullanmadığımız, az kullanılan dorseleri belirledik. Sağ olsun bize çalışanlarımız onları güzelce raporladılar. Az kazandıran dorseleri belirledik. Çıkarttık elimizden. Nakit paraya döndük. E yarın bir gün inşallah Allah nasip ederse bir Mercedes M P beş almayı düşünüyorum kendime. Ama bu arabada yüz bine kadar gitsin diye böyle bir kafamda senaryo var. E ne olur ne gider bilmiyorum. Ama dediğim gibi yani bu arabanın bu kadar böyle problem çıkarması benim canımı ister istemez sıkıyor. Şöyle biz sağ, sağ şeride doğru gidelim. Sağ şerit falan demeye başladık böyle galiba. Yorulduk mu artık, ne oldu? Dur kalk dur kalk. Kestiremiyorum.
Yani şöyle güzel yollara bayağıdır çıkmıyorduk. Saat de bu arada beş yirmi oldu. İnşallah çok fazla yolumuz kalmamıştır. Yani beş altı, beş buçuk altı arası dediler. Hani yetiştiremezsek bizi çok pis yaparlar. Yine tabii gişelerden bir türlü fırsat bulamadığımız için tam böyle gişe geldi ani fren miren derken ortalık karıştı. Kaçak geçmeye çalıştım. Arabanın arkasından direkt yapıştırayım diye. Onu da yemediler yani, hemen bariyeri kapatmaya kalktılar. İster istemez ben de durdum. E, durunca da haliyle parayı ödedik falan, ufak takışma falan oldu. Yapacak da bir şey yok. Ödedik. Ya amacım parayı ödememek kesinlikle değil. Sonuçta oradan geçen herkesin orada hakkı var. Bu hakka da tabii ki tecavüz edecek değiliz. Sadece acelem olduğu için en azından cezai olarak bana geri dönsün, dur kalk yapmayayım diye düşünmüştüm. Ama o da maalesef yemedi. Anında hemen kapatır gibi yapıp kaldırdılar. Yani tır böyle yanaştı. Vitesi tır olarak düşünün. Adam sıfıra sıfır kapattı, kaldırdı. Refleks olarak fren yaptım. Fren yapınca da durduk. Durunca da zaten hani hızlıca geçmenin çok bir manası kalmadı. Böyle yine doksan dokuz sabit yapalım. Tabela yüz gösteriyor hız sınırını. Biz doksan dokuz gidelim. Sırbistan sınırına da geldik inşallah. Burada da sıkıntısız bir şekilde giriş yapabilirsek yolumuza daha rahat devam ederiz diye düşünüyorum. Bazen böyle retarderi açık unutup arabanın böyle kendini asıltmasına sebep olabiliyorum. O yüzden yürürken araç bazen problem yaşayabiliyorum. Hemen şöyle arkadaş bir ilerlesin. İnşallah bugün ilerlerse camımızı açalım. Belgelerimizi teslim edelim. Şuradan uzanacak galiba. Şu Dubai'ye ne kadar yerimiz var? Heh, şöyle şuradan kurtarır diye düşünüyorum. Mazot tükenmek üzere diyor. Hepsi üst üste geliyor ya. Vallahi billahi var ya. Arabadaki bütün bu ön göğüsteki ışıklar yanacak birazdan, ondan korkuyorum yani. Hadi babacığım hızlı hızlı kalk da bir an önce bizim önümüzde kapatsınlar. Sonra sen de yoluna devam et. Biz de yolumuza devam edelim. Biraz daha seri ya. Biraz daha seri ya.
Kıllanmasınlar diye orada böyle biraz sessiz biraz daha sitem ettim ama yani kendimizi kıllandırtmaya hiç gerek yok. Arabaya az kalsın düşük vitese bindiriyordum. Kıllanırlarsa gümrükteki olacakları zaten hepimiz biliyoruz. Birçok kez başka insanlarda gördük. Yani şu YouTube'a başladığımdan beri çok şükür beraber böyle bir problem yaşamadık. Ama bu görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Adam bizi bir çekerse kenara. Zaten şu an saatimiz altı otuz sekiz civarı. Bir çekerse vah ki ne vah. Yani hangi altı? Belki bir sonraki gün altı. Çok pis ederler yani. Bizim ülkede genelde ihbar üzerine işlem yapılıyor. Ama burada adamlar kıl olduğunu çok rahat bir şekilde arayabiliyorlar. Bizim ülkenin gümrük konusunda giriş çıkışları çok iyi. Hayvan gibi X-ray cihazları var. Buradan Türk mühendislere de selam olsun. Tamamen yerli yapımı, yerli üretim. Türk yapımı diyecektim. Yerli yapımı dedim. Orada biraz karıştı tabii mevzular. Ve sen arabadan inmeden adamlar seni sokuyorlar kabine. Orada arabanı koyuyorsun. Geliyor oto yıkama sistemi gibi böyle etrafını dolaşa dolaşa senin arabanın içini, her şeyini kontrol ediyorlar. Yani çok güzel, iyi bir sistem. Yurt dışında böyle çok fazla yok onlardan. Böyle iki direkler var hatırlarsanız, sarı direkler. Onları şey yapıyorlar, kullanıyorlar. Ama bence bizim ülkede olanlar, bizim ülkenin girişindeki şeyler daha kallavi geliyor bana. O yüzden yani yerli üretim, yerli malı, yurdun malı. Yani şimdi diyeceksiniz ki ulan Mercedes var altında, Alman malı. Evet var ama yok Türk tırı mı var yani? B M C mi alak? Ki B M C de daha yok yani şöyle çevremizde. Bir de bir alışmışlık var. Ben kendime bildim bileli Mercedesçiyim. Hani filomuzda Mercedes de var. Scania'da var. Kabul. Ama o an işimize ne geldiyse biz onu böyle şey yapmaya çalıştık. Almaya çalıştık. Bizim işimize bugün B M C gelsin. Bir arabayı mesela tutup böyle bir şeye bağlayacak olayım. Ee, hafriyata bağlayacak olayım mesela. Bir inşaata bağlayacak olayım. Ama sürekli gelecek onun işi. Alırım. Neden almayayım? E, F-Max var biliyorsunuz. Yunus Emre kullanıyor. Mesela onun kullandığı araç her yerde çalışıyor yani. Arabanın maşallahı var. Yine ön boruyu sürttük yani. Ben anlamıyorum ya. Bir dahakine körüğü kaldırıp çıkacağım yola. Yazık günah ya. Boru mahvoldu. Ya boruyu sökeceğim alttan.
Ya da körüğü kaldıracağım. Giderken araba çok fazla sekmemesi için körük gayet güzel. Ama arabaya da zarar veriyorsa yani birinden birine çözüm bulmam lazım. Ya konforumdan ödün vereceğim ya öndeki o krom boruyu kaldırıp arabanın görüntüsünden ödün vereceğim. Bakacağız hangisini seçeceğimizi göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Yani bir gün sinirleneceğim, alacağım elime. Ne oldu lan, o dibinden döndü orada bir an. Ona kilitlendim kaldım. Alacağım şarjlı matkabı. Cayır cayır sökeceğim yani o krom boruyu. Az kaldı. Ama ne zaman olur? Tabii Allah kerim orası. Allah bilir orasını. Anlık şeyime bağlı. Yeter artık yani, pat küt vuruyor, zarar veriyor arabaya diye. Çünkü sonuçta krom boru da olsa o kromun emdiği alttan böyle vuran şey, e, nasıl diyeyim, yerden gelen tepki ister istemez arabanın tampon altına da işliyor. E durum böyle olunca yani can sıkmamak elde değil. Vallahi daha kapıları açmamışlar. İnşallah ceza yemeyiz yani. Bakacağız ne olacak ne gidecek diye merak ediyorum ama büyük ihtimal yedik cezayı. Ya görevli bile yok kapıda yani. Büyük ihtimal mesai böyle yeni başlıyor bunların. Bunlar bana hani gel senin arabana boşaltalım ilk muhabbeti yaptılar. Biz de gelemedik tabii ki. Yani paramızdan kesmesinler de iki üç saat bekleriz yükün boşalmasını. Çok problem değil benim için. Biraz böyle kör dövüşü yapıp sağa bakmadım. Muhabbete de dalıp. Şöyle haydi oğlum. Tam sol yaparsak kapıya kadar gelir mi? Geldi ama şöyle biraz daha ileri alarak arabayı en azından kurtaralım. Evet, bir yolculuğun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike butonuna böyle köküne kadar basmayı sakın ha sakın ihmal etmeyin. Bir sonraki yükte görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla.